Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator oynuyoruz. Bakın.
Kibar
Papağan aldım. Güzel mi arkadaşlar?
Bu da
Ee, gibi.
bu da ama onun
Allah ya. Ee, <laughs> sadece ne bu? Zaten beni görüyorsunuz orada. Evet. Bir şeye bakayım. Geliyorum hemen. Bir dakika bekleyin. Tamam, her şeyi hatırladım. Şimdi abim coştu bir kere de hatırlayayım ben. Biraz unuttum. <laughs> Evet, param çok. Biraz çalıştım. Yay, iki bölümden önce. Yok artık. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Bakalım nasıl gidecek ya. Aa, harbi almıştım. Ben hiç görmedim, inanamıyorum.
Ara.
Hmm.
Kititi. Bu kiti.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. İnternette sonraki tura geçiyoruz. Arkadaşlar oyunumuz budur. Şimdi gidiyoruz. Bu arada taktik koruma şeyleri var. Ölmemek bir şey var. Göstereyim ama o Pokemon gelirse dondurun kendinizi, sonra anice deyin. Önce size kası göstereyim. Kas böyle yazılıyor. Hayat ölmeniz imkansız. Bir de Pokemon o gelirse pembe şey, o sizi böyle yaparsan sizi yutamaz. Ama kapatmak istiyorsanız anice yazarsanız anice bakın hiç bir şey olmuyor size. Ve sapasağlam unca de diyebilirsin, kafesi kırabilir. Nasıl gireceğim? Bak yine attı oyuna.
Evet arkadaşlar, oyunumuz adı böyledir. Hadi. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz adı böyle. Hatırlarsanız ben bir bölümü çekmiştim. O yüzden siz izlemediğinizi izleyin. Hadi sonraki tura geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyunun adımız böyle. Hatırlarsınız bir bölümü çekmiştim. Şimdi bir tane takipçim dedi ki devamı gelsin, yapıyorum şimdi. Ama bir tane gönderemedim. Çünkü bir tane bir şey istemiş. O yüzden onu yapmamak zorundayım. O yüzden onu tekrar üzmeyeyim. Onu tekrar yapayım dedi. Yalnız biliyorsunuz birisi benim hesabımı çaldı. Vallahi. Ve en başa dönmek zorundayım. Ama bir bakalım. Bakalım sürpriz çıkarsa harika olur. Ne gelmiş? Ben daha ah, en baştayım. Vallahi. Kavanozu aldım mı almadım mı? Ben hatırlamıyorum sanki. İki arım var. Bu da beş istiyor. Sen nasıl kazıyorsun? Kaz. Çok saçma şeyler söylüyor. Tabii öyle demiyorum. İnşallah Uğur böceği beni takip et. Anne! Teşekkür ediyoruz. Tamam tamam. Hadi kazmayın. Kazmayın diyorum, kazıyorsunuz. Kaz deme desem de kaz, kazarsınız. Bütün gün kazarsınız. Size edemem. Sevme dolu molu. Ben ne zaman zıplarsam zıplamıyor. Çok gıcık abla ya. One, two, get out. Bak son kavun. Son şansım. Of, bazı tuşları yanlış söylüyorum. Bilgisayarım yok ki. Telefon oynuyorum. Benim telefonum yani. on dakika sürerse kapatacağım on dakikada. Vallahi. Bu son şansım. bir, iki, üç diyecektim. Bu arada kızıyor bu beni. Bir kere de bir dakika. Bir kere arkadaşlar şimdi. Küçük kalacağım. Dur bir dakika. Tamam arkadaşlar, ancak oraya ayakkabı gerekirmiş. Anladım şimdi. Abim şunu açmış. Şu boyama ne bilmiyorum. Abim coşkun. Aynı şu adam gibi.
Acaba hmm, Baran'la bir şey çeksek mi yoksa çekmesek mi? Sanki bu biraz kardeş gibi ama sarı kırmızı varmış. Hmm, ne? Bir yerden İngilizce konuşsam mı acaba arkadaşlar? Yorumlara yazın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Em, istediğiniz bir oyun varsa bana söyleyin. Em, oyun ismi adını yazın. Ben oradan oynarım ama korku bir oyun yazmayın. Sadece cesur olanlar olabilir de. Hmm, bak bir düşüneyim. Arkadaşlar tamam. <laughs> Polimiz tamam. Birazdan sürdürsün. Bakalım. Galiba sonu geldi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Lütfen abone olun, like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Bye bye.